Şimdi size Excel'deki en önemli kısa yolu anlatacağım. Bu kısa yol sizlere hız ve zaman kazandıracak.
İsim, soyisim ve numaraları ayıracağım. Ve bir hatayı düzelterek yapacağım bu işlemi. dört yüz otuz bir dedim. Bakın birinci numarayı yazdım. Enter'a basıyorum. Sonra kontrolle birlikte E'ye basıyorum. Burada isimler de geldi. Bakın bu ilk isme çift tıklıyorum. Seçip siliyorum ve doğru olan numarayı bir daha tanıttığımda ve Enter'a bastığımda bakın tamamını düzeltmiş oldu. Gördüğünüz gibi böyle basit hataları gösterdiğim şekilde düzeltebilirsiniz. Ali Hakan. Bakın isim yazıyorum. Ali, Enter'a basıyorum. Kontrol E. Burada ikinci isme çift tıkladım. Geldim Melih'in yanına Semih yazdım. Enter'a bastım. Bakın düzelttim. Şuraya geliyorum. Buradaki hatayı da düzelteceğim. Bakın başındaki sayıyı sildim. Enter'a bastım. Hepsi düzelmiş oldu. Ve ikinci isimler de geldi. Soy isme geldim. Buraya geliyorum. Hakan yazıyorum. Enter'a basıyorum. Kontrolle birlikte E'ye bastığımda soy isimleri de buraya getirmiş oluyorum.